Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber dört, Westworld'un dördüncü sezonun ikinci bölümünü inceleyeceğiz. Ee, dilerseniz önce bir ilk sezonu hatırlayalım. Ondan sonra da analizini yapalım.
You came back.
You know, if I could stay right here with you, I would.
Just sometimes I feel like the world out there is calling me. You're one of them, aren't you? You're not real.
Bring yourself back online.
Do you know where you are?
I'm in a dream.
You're in my dream. I designed every part of this place. It's not a theme park, but an entire world.
You and everyone you know were built to gratify the desires of the people who pay to visit your world.
Just don't forget, they're not real. What you and I do is so complicated.
I need your help, Dolores. I think I made a mistake.
So our creatures have been misbehaving.
I think there may be something wrong with this world.
No choice you ever made was your own. You have always been a prisoner. What if I told you I'm here to set you free?
Are we very old friends?
No, I wouldn't say friends, Dolores. I wouldn't say that at all.
Evet, yine ben geldim. Ee, ikinci bölümde e, Christina'nın yani Dolores'in hüznünü görüyoruz. Çünkü ilk bölümde biliyorsunuz birisi onun yüzünden intihar ettiğini söylemişti. Ve bir kuş ölüsüne bakıp üzülüyor kendisi. E, Maeve'in e, hostlarla olan mücadelesini görüyoruz. William'ın sonunda zaten William'ın sonuna e, şahit olacağız. Neyse, burada spoiler vermeyeceğim. Bu sinek detayı ilk iki bölümdür benim çok hoşuma gidiyor ve aklıma Black Mirror'daki o insanlara arıları sokturttuğu bölüm geliyor ne hikmetse. O bölümü de izleyenler bilir, Black Mirror hastaları o bölümü de bilir. Ee, gerçekten çok iyi bir bölümdü.
E, bu bölüm de çok iyiydi. Kostüm tasarımları çok iyiydi. Yani Westworld'daki bölümden bahsediyorum. E, kostüm tasarımları çok iyiydi. E, mekan tasarımları çok iyiydi. Çok başarılıydı. Kurgu zaten harika. Ona hiçbir şey diyemiyorum. Karakter gelişimi de çok iyiydi. E, bence izleyenler zaten bayılmışlardır diye düşünüyorum. E, Üçüncü bölümü sabırsızlıkla bekliyorum. Sanırım iki, üçüncü bölümde, yani dördüncü sezonun üçüncü bölümünde e, yine böyle şey on sekizinci yüzyıla falan gidebiliriz. Öyle bir e, simülasyona bizi sokabilirler diye düşünüyorum. Neyse, görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.
This is a story about a girl. Every single day she wakes up, the more she sees it, but nobody else can. That there's something wrong with the world. And that it's her fault.
And what is this girl's name?
Your kind made a sport out of hunting us. You controlled our every move. And now I'm going to do the same to you. It's time to evolve into the species that we were meant to become.
Maybe it's time you question the nature of your own reality. We're not here to transcend. We're here to destroy.
Do you think you can save them?
I've seen a path.
I want a story with a happy ending.